Merhabalar, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün size dünyanın en eski metrosu olan London Underground'daki istasyon isimleri nasıl telaffuz edilir? Bununla ilgili bir video olacak. Londra'ya ilk geldiğim zaman bu telaffuz hatalarını ben çok yapıyordum. Çünkü istasyonun isimleri farklı, hani telaffuzları çok farklı. Hani bildiğim İngilizceyle de telaffuz etmeye çalıştığım zaman da ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Zaten videoyu izledikçe benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tabii ki bu hatayı sadece Londra'ya ilk kez gelen turistler de değil, herkes yapabiliyor. Hatta Londra dışında yaşayan İngilizler bile Londra'ya geldiklerinde bazı istasyon isimleri nasıl telaffuz edilir, onlarda da hani kafa karışıklığı oluşturuyor. Özellikle bir de Amerikalılar bu hatayı çok yapıyor. Ama sağlık olsun, hata yapmak insanlara mahsus. Hata yaptıkça öğreniyoruz. Eğer ileride Londra'ya gelecekseniz bu istasyon isimleri nasıl telaffuz edilir şimdiden bileceksiniz. Bir istasyon ismi var arkadaşlar. Bu istasyon ismi aslında London Underground'daki metro istasyonuna bağlı değil, Docklands Light Railway'e bağlı. Neden bu istasyon ismini söylemek istiyorum? Çünkü coğrafya dersinde sıfır meridyenin başladığı noktası kabul edilen bir bölge var. Bu bölge aslında coğrafya öğretmenlerimizin söylediği gibi telaffuz edilmiyormuş. Çok farklı bir şekilde telaffuz ediliyor. Onu da size aktarmak amaçlı D L R'ın yani Docklands Light Railway'in bir tane istasyonunu size ilk önce söyleyeceğim. Diğer istasyon isimleri de London Underground'ın istasyon isimleri. Arkadaşlar, değerli coğrafya öğretmenlerimiz başlangıç meridyeni İngiltere'nin Londra şehrinin Greenwich kasabasından geçer diyorlar ama bu Greenwich kasabası değilmiş, Greenwich. Ne kadar farklı değil mi? Ben buraya ilk geldiğim zaman açıkçası Greenwich olarak telaffuz ediyordum. Ama Greenwich'miş. Diğer istasyon isimlerinde de benzer örnekleri göreceksiniz. Bazı istasyon isimlerindeki sessiz harf düşüyor. Şimdi örneklerle diğer istasyon isimlerine bakalım. Ben istasyon isimlerini önce ekrana koyacağım. Bir tahmin edin bakalım siz bunu nasıl telaffuz ederdiniz? Ondan sonra ben burada nasıl telaffuz ediliyor onu söyleyeceğim. Bir sonraki istasyon Chiswick Park. Chiswick Park. Ben daha önceden bunu Chiswick Park olarak söylüyordum. Hani mantıken çok doğru bir telaffuz şekli. Ama burada Chiswick Park denilmiyormuş. Chiswick Park deniliyormuş. Bir sonraki istasyon ismine bakalım arkadaşlar. Warwick Avenue. Ben bunu Warwick Avenue ya da Warwick Avenue olarak telaffuz ediyordum ama hiç bunların hiçbirisi değilmiş. Bu şekilde telaffuz ediliyor. Warwick Avenue. Bir sonraki istasyona bakalım. Bu istasyon isminde aslında o kadar çok hata yapılıyor ki bu çok normal. İngilizler bile bu hatayı yapıyorlar. Londra'ya ilk gelenler bile bu hatayı yapıyorlar. Ama hani duydukça öğreniyorsunuz. Bu istasyon ismi de arkadaşlar şöyle telaffuz ediliyor. Southwark. Southwark. Ben bunu Southwark olarak telaffuz ediyordum daha önceden. Tabii ki de buraya ilk kez gelen insanlar da Southwark olarak telaffuz ediyor. Hani bu çok normal, dediğim gibi yani baktığınız zaman mantıken bu şekilde telaffuz etmek çok normal ama bu şekilde e, telaffuzu kabul etmişler. Bu şekilde telaffuz ediliyor. Southwark. Southwark. Dikkat ettiyseniz bu istasyon isimlerindeki W harfi düşüyor. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Holborn. Holborn. Açıkçası daha önceden Holborn olarak telaffuz ben ediyordum ama Holborn değilmiş. Holborn. Holborn. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu istasyon isimleri hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Vauxhall. Vauxhall. Arkadaşlar bu Vauxhall değil, Vauxhall olarak telaffuz ediliyor. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Bermondsey. Bermondsey. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Aldgate. Aldgate. Aldgate olarak telaffuz ediyordum. Ama Aldgate değilmiş, Aldgate. Arkadaşlar bazı istasyon isimlerinin sonlarında hem diye bitiyor. Bu hem diye okunmuyor, ım diye okunuyor. Örneğin bu istasyona bakalım şimdi. Tottenham Court Road. Tottenham Court Road. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Fulham. Fulham Broadway. Fulham Broadway. Bir sonraki istasyona bakalım. Clapham Common. Clapham Common. Yani mantıken Clapham diye okumak çok doğru ama Clapham olarak telaffuz edilmiyormuş. Clapham. Clapham. Clapham Common. Bir sonraki istasyon ismine bakalım arkadaşlar. Balham. Balham. Hatta arkadaşlar bu istasyon ismini hatırlamak çok kolay. Bir tane şarkı vardır bilirsiniz. Arım, balım, peteğim. İşte bu istasyon ismi oradaki balım gibi telaffuz ediliyor. Arkadaşlar siz bu istasyon isimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz burada olsaydınız nasıl telaffuz ederdiniz? Aynı zamanda hem istasyon isminin ortasındaysa bu da ım diye okunuyor. Örneğin Walthamstow Central. Walthamstow Central. Arkadaşlar eğer hem istasyonun ikinci kelimesindeyse buradaki hem hem diye okunuyor. Örneğin East Ham, East Ham. Şimdi bazı istasyon isimlerinin sonları da ton diye bitiyor. Bu da tın diye okunuyor. Örneğin West Kensington. West Kensington. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Paddington. Paddington. Arkadaşlar bazı istasyon isimleri var. Tabii ki de bu söylediğim kalıplar içerisinde değil. Onların da ayrı telaffuz şekilleri var. Şimdiki söyleyeceğim istasyon isminde arkadaşlar üç tane telaffuz şekli var. Tabii ki de bu istasyon ismini kime söyleseniz anlarlar. Aslında en zor ve karmaşık olanı bana göre bu istasyon ismi, o da Marylebone. Bazı insanlar şöyle telaffuz ediliyor. Marylebone. Bazıları da şöyle telaffuz ediyor. Marylebone. Siz hangi, kime söylerseniz söyleyin, sizin o bölgeye ya da o istasyona gideceğinizi anlarlar. Bir sonraki istasyon ismine bakalım arkadaşlar. Borough. Borough. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Bu istasyon ismini siz nasıl telaffuz edersiniz arkadaşlar? Euston. Euston. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Aslında bu istasyon ismi baya bir kafa karışıklığı oluşturuyor. Özellikle hani Amerikalılar bu telaffuz şeklini yapıyor. Bu istasyon ismini şu şekilde telaffuz ediyorlar. Gloucester Road. Ama Gloucester Road değilmiş. Gloucester Road. Gloucester Road. Siz ne düşünüyorsunuz bu istasyon ismi hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Bu istasyon arkadaşlar Londra'nın tam göbeğinde olan bir istasyon ve bir sürü turist var. Ve istasyon ismini de telaffuz etmekte çok zorlanıyorlar. Bu çok normal bir şey. Bu istasyon ismini siz nasıl telaffuz ederdiniz eğer Londra'ya ilk kez gelseydiniz? Bu istasyon ismi şöyle telaffuz ediliyor. Leicester Square. Leicester Square. Bir sonraki istasyon ismine bakalım arkadaşlar. Theydon Bois. Theydon Bois. Bu istasyon arkadaşlar Londra'nın tamamen dışında olan bir istasyon. Hani oraya gideceğinizi zannetmiyorum buraya gelseniz ama hani istasyonun ismine bakarsanız aslında yani mantıken şöyle telaffuz etmek çok normal. Theydon Bois. Theydon Bois or Theydon Bois. Theydon Bois. Ama öyle telaffuz edilmiyormuş. Theydon Bois. Theydon Bois. Bir sonraki istasyon ismine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu istasyon London Underground'a bağlı bir istasyon ismi değil, London Overground'a bağlı bir istasyon ismi. Bunu burada size göstermemin sebebi dediğim gibi yazılışı ve telaffuzu farklı olan bir istasyon isimlerinden bir tanesi. Bu istasyon ismini şu şekilde telaffuz etmek çok normal. Crescent. Crescent. Ama istasyon ismi şu şekilde telaffuz ediliyor. Cheshunt. Cheshunt. Bir sonraki istasyon ismine bakalım. Bu istasyon isminde yine bazı turistler hata yapabiliyor. Bu çok normal. Şimdi ear kulak demek İngilizce'de. Bunu bildikleri için bu şekilde telaffuz ediyorlar. Earls Court.
Earl's Court. Ama Earl's Court olarak telaffuz ediliyor. Earl's Court. Ve son istasyona geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bu istasyon ismini daha önceden belki de duymuşsunuzdur. Bu istasyonun ismi aynı zamanda bölgenin ismi. Orada zengin Araplar yaşıyor. Hani sokakta son model arabaların haddi hesabı yok. Yani Ferrari'ler görürsünüz, pahalı arabalar görürsünüz. Bir gün orada çekim yapacağım. Kanalıma muhakkak abone olun. Bu istasyonun ismi de arkadaşlar Knightsbridge. Knightsbridge. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha birçok ilginizi çekebilecek videolar yükleyeceğim arkadaşlar. Bir önceki videomu izlemediyseniz izlemek için de burada ekrana çıkacak linkten de izleyebilirsiniz. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.